Sultanım.
Bu halde bulduk sultanım. Asmış kendini.
Günahsız bir hatunun daha kanına girdin Hürrem.
Sultanım,
Yazık. Yıllardır sana hizmet ediyordu. Evlatlarının üzerinde de emeği büyüktü. Allah taksiratını affetsin.
Yüce Rabbim asıl bu zulmü ona reva görenlere affetsin. Onları ıslah etsin ve yardım etsin. Zira ihtiyaçları olacak.
Kimseye kabahat bulma Hürrem. Günahların o kadar büyük ki kimse taşıyamıyor. Onca yükün altında eziliyorlar.
Sümbül Ağa, Nazlı Hatun usullere göre defnedilsin. Sultanım.
Afife Hatun, sarayıma taşınmaktan vazgeçtim. Hünkârımız dönene kadar burada kalacağım dairemi. Ona göre hazırlarsınız.
Görüyorsun değil mi? Hatice Sultan tekrar Şah Sultan'la birlik oldu. Bana olan nefreti o kadar büyük ki hiçbir şey tesir etmiyor.
Vallahi Şah Sultan'dan korkulur sultanım. Kafasının içinde neler döndüğünü bilmek mümkün değil.
Bileceksin Sümbül Ağa. Gün gün ne yapıyor, kiminle görüşüyor malumat vereceksin.
Elimden geleni yapıyorum ama Mercan Ağa denen o efrit kuş uçurmuyor kuş. Vallahi. Sultanım, Nazlı Hatun'un yerine başka bir cariye alalım mı ne dersiniz?
Ay Gülsüm Hatun kafi.